Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle uçma makinesi yapacağız. Gerekli malzemeler: obsidiyen, yapışkan piston, redstone tozu, redstone meşalesi ve balçık bloğu. Şimdi nasıl yapacağınızı gösteriyorum. 1, 2, 2 blok kırdınız. Yanına da 2 blok daha kırıyorsunuz. Buraya pistonumuzu koyduk. Buraya da balçık bloğumuzu koyduk. Bakın şimdi. Tek seferlik istiyorsanız düğme de koyabilirsiniz. Ben sürekli olmasını istiyorum. Bakın bir dakika. Ya da düğme yerine bunu koyacağım. Koydum. Uhu. Bir de arkadaşlar buralara obsidiyen koyacaksınız. Yoksa balçık yapışıyor. Bakın. Uhu. Eğer bunun sürekli olmasını istiyorsanız burayı kırıyoruz. Burayı da. Buraya herhangi bir blok koyuyoruz. Redstone meşalesi koyuyoruz. Aynı böyle. Buralara da böyle koyalım. Bakın hemen yenileniyor. Uhu, bakın sürekli. Eğer kapatmak isterseniz buraya bir tane önceden koyarsanız havadayken buna basın ve durur. Ve videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.